Hatay'dan herkese merhabalar. Hatay Antakya Merkez canlı yayındayız. Herkese selamlar. Akşam oldu. Hatay'da böyle oldu. Hatay Antakya Merkez. Merkez Antakya. Aman aman sabah olmadan. Şu anda balkondayım. Antakya'yı seyrediyorum. Antakya gece ışıkları. Antakya, Hatay, Asi Nehri. Önümden akan nehir Asi Nehri. Nehire bakarak ışıklarla gördüğünüz gibi Antakya'yı canlı olarak izliyorsunuz şu anda. Antakya merkez. Şöyle dönelim. Şöyle Antakya'nın ortası ışıklarla. Şöyle biz gene Antakya'nın uzaklarına girelim. Şu karşıda Antakya Müzesi var. Karşı dağın dibinde. Işıklı çaylar. Çayımızı da içelim. Antakya merkez. Hatay. Hatay merkezdeyiz şu anda. Balkondan gece ışıklarıyla dağınık bir yerde Hatay merkez. Suriye sınırındayım. Hatay Suriye sınırı, Antakya merkez. Sesim geliyor mu? Antakya merkez, Hatay. Gördüğünüz yerler. Burada trafik karıştı. Asi Nehri. Gece ışıkları biraz. Hatay merkez, Hatay merkez, Antakya, Hatay merkez. Burası Hatay merkez. Sesim geliyor mu?
Sesim geliyor mu? Şu dağın arkası Suriye.